Herkese merhabalar arkadaşlar. İyi çalışmalar. Bu videoda 2021 AYT tarzında aynı zamanda türev bilgilerimizi sınayacak olan güzel bir integralde alan sorusu çözeceğiz. Tabii soruyu çözerken bu tarz grafikler için f değerlerini nasıl kısa yoldan bulabileceğimizi de görmüş olacağız aslında. O zaman birlikte çözümüne başlayalım. Soruda bize f'in türevinin grafiği ve x ekseni ile arasında kalan alanlar verilmiş. F fonksiyonunun eksi 1 ile 10 aralığındaki mutlak minimum değerinin eksi 2 olduğu söylenmiş ve f10 değerini bize soruyor. Öncelikle biz burada mutlak minimum değerinden bir yorum yapalım. Normalde ben bir fonksiyonun mutlak minimum veya maksimum değerlerini bulurken türevinin işaret tablosuna bakıyordum. Burada da bana f'in türevi verildiğinden işaret tablosunu yapabilirim. F'in türevinin işaret tablosu için köklerimizi küçükten büyüğe sıralayalım. Tabi arada bazı kökler yok. Ben onları A, B, C şeklinde isimlendiriyorum. Bunları küçükten büyüğe sıralarsak A, B, C, 10 diyelim. Fark ettiyseniz hepsi x eksenini kesip geçiyor. Yani bunların her biri tek katlı bir kök olacak. Daha sonra ondan sonrası ve eksi 1'den öncesini bilmediğim için sadece bu aralıklarda yorum yapacağım. C ile 10 arasında f'in türevi pozitifmiş. Bu kısmı artı yazdım. Daha sonra eksi artı eksi şeklinde gidiyor grafikten. Burada f'in grafiği hakkında bir yorum yapalım. F'in türevinin negatif olduğu yerde f azalandı, pozitif olduğu yerde artandı ve bu şekilde devam ettirdik. F'in grafiği bu şekilde olması lazım. Burada minimum değerler azalanlıktan artanlığa geçtiği noktalardı. Yani iki tane minimum değerim var. Tabii bunlardan hangisi mutlak minimum? Yani en küçük olanı diye bakmamız lazım. Onun için de f değerlerini bulmam gerekiyor. F değerlerini de buradaki grafikte bulmaya çalışacağız. Şimdi elimde f'in türevinin grafiği var. F değerlerini elde etmek için f'in integralini almam lazım. İntegrali aldığım zaman da arada kalan alanları bulmuş olacağım aynı zamanda. Öncelikle şunu yapalım. Eksi 1 ile a aralığında ben f'in türevinin integralini bir alayım. Daha sonrasında burada bir şey keşfedeceğiz aslında. Diğer tüm değerler için de aynı şeyi kısa yoldan yapacağız. Ama öncelikle integralden bir hesabını yapmış olalım. Şimdi eksi 1 ile a aralığında f'in türevinin integralini bir alalım. Bakalım ne gelecek karşımıza. Tabi buradaki alan hesabı olmuş olduğundan ve x ekseninin altında kaldığından eksi 5 olarak çıkacak bu integralin sonucu. Daha sonra f'in türevinin integralini aldığımda bu kısım fx olarak çıkacak. Sınırlarım a'ya eksi 1. Bunları f'te yerleştirip birbirinden çıkarırsam fa eksi f eksi 1 olacak. Bu da eşittir eksi 5'miş. Ben burada fa'yı yalnız bırakayım. Fa eşittir eksi 5 artı F eksi 1 oldu. Şimdi burada fark etmemiz gereken şey şu. F'in türevinin grafiğinde kökler arasındaki fark aradaki alana denk. Yani ben burada f eksi 1 değerine aradaki integral hesabını yani eksi 5'e eklediğim zaman fa değerini bulmuş oluyorum. Bunu kısa yoldan yorumlayacağız şimdi. F eksi 1'i burada öncelikle k diyeyim ben. Fa da burada ne olacak? K eksi 5 olacak. Bunları sırasıyla bir buraya yazalım. F eksi 1 eşittir k oldu. Fa eşittir k eksi 5 oldu. Şimdi kısa yoldan diğerlerini bulmaya çalışacağım. Fa değerimi aradaki alanı eklersem fb değerini bulacağım. Yani k eksi 5'e 2 eklediğim zaman f b'yi bulmuş olacağım. 2 eklediğim zaman burası k eksi 3 olacak. Aynı şekilde fb'ye aradaki integral hesabını eklediğim zaman, yani alan değerini eklediğim zaman c'yi bulmam lazım. Fakat gördüğünüz üzere oradaki integralin sonucu eksi çıkacağından eksi 3 eklemem gerekiyor. K eksi 3'e eksi 3 eklersem k eksi 6 olur burası. Aynı şekilde fc'den f10'u bulmak istiyorum. Ne yapacağım? Aradaki alanı ekleyeceğim. Yani fc'ye 4 eklersem f10'u bulmuş olacağım. Burası da k eksi 2 olmuş oldu. Benim minimum değerlerim burada FA'dan ve FB'den geliyordu. Yani şu ikisinden gelecek. Pardon, FC'den demişiz. FC'den gelecek. Mutlak minimum değerim ise bunlardan en küçük olanı. Hangisi en küçük? Buradaki FC en küçük. Bunun da eksi 2'ye denk olması lazım. K eksi 6 eşittir eksi 2 olursa K da buradan 4 olarak gelir. Bize de F10 değerini sormuştu. F10 da burada K eksi 2 olduğundan 4 eksi 2 eşittir 2 olarak bulunabilir.